N çarpı M'de birinci küme x ekseni, ikinci küme y ekseni olacak. Önce N'den başlayalım. İkisi de reel sayı. bir ile dört arasındaki sayılar. Burası birdir. Şöyle öncelikle hizayı belirlemek için kesik kesik gösterelim. bir, iki, üç, dört. Bunu da bu şekilde gösterdik. bir ile dört arasındaki sayılar. Y eksenine baktığımızda üç ile beş arasındaki sayılar. sıfır, bir, iki, üç. Şuradan başlıyor. Bunu da kesik kesik gösterdik. üç, dört, beştir. Bu şekilde buradan da gösterdik. Şimdi uçtaki durumlara bakalım. Mesela bir dahil üç dahil olduğu için burası bir, burası üç. Şu nokta dahildir. Bütün hepsi burada büyük eşit küçük eşit şeklinde yazıldığı için köşelerin içi dolu olacak. Bu şekilde e, hepsi dahil olduğundan dolayı kenarlar da noktalı olarak değil düz çizgi olarak olacak ve aradaki bütün sayılardır. Bunu komple tararız. Herhangi bir nokta aldığımızda bu noktanın koordinatları n çarpı m'nin elemanıdır. Dolayısıyla grafiğimiz bu şekilde içi dolu bir dikdörtgen olarak çizilir.